Tiryakisiyim. He?
Biliyoruz tabii canım onu.
Oo, bardağa bak bardağa.
Oo. Şuna bak şuna.
Yavrum benim. Bak bak. Görüyor musun?
Aynen.
Aslanım benim be. Uf.
Of of desene bak.
Ne lan, gümüşten mi bu?
Olabilir. Ya bir dök bakalım.
Dökeceğim dur. Önce bir heyecanlanalım. Boş mu dolu mu? He? Boş mu dolu mu?
Bence dolu. Bence dolu.
Yaklaş yaklaş, in aşağı yaklaş. Yakın çekin.
Şu levyeyi alalım.
Ah aslanım. Ne çıkacak?
Ay!
Ho!
Kapak mı?
Ha, kapak.
Oo!